Sevgili çiftçi kardeşlerim, şimdi bypass teknolojisi ve bypass yağları ile ilgili bildiğiniz her şeyi unutun. Çünkü bugün her şeyi en baştan, en doğrularıyla ben size anlatacağım. Hazırsanız kaleminiz ve kağıdınız önünüzdeyse o zaman programımıza hemen başlayalım. Üçüncü slaytın başlığına bir bakar mısınız? Hem koyu yazmışım, siyah, hem kalın. Bakınız, bu ne demek biliyor musunuz? En önemli bypass teknolojisi ürünüdür kalsiyum sabunu. Demek ki neymiş? Bypass yağları içerisindeki en önemli ürün kalsiyum sabunu. Neden? Ne işimize yarıyor? Bunları merak ediyorsunuz değil mi? İşte şimdi açıklıyorum. Bakınız. Birincisi, bu kalsiyum sabunu ürünü, yani yağ doymuşluktan doymamışlığa bu teknik konular zaten anlamayacağınızı biliyorum. O ayrı bir konu. Ama şu var. Birincisi, bu kalsiyum sabunu dediğimiz yağı biz kalsiyum iyonuna teknolojik olarak bağlıyoruz. Yani o kalsiyumu bilirsiniz. Kalsiyuma bağlıyoruz. Peki kalsiyuma bağlanınca ne oluyor? Bypasslık %98'in üzerine çıkıyor. Neden? Hani siz bilirsiniz. Hani bir şeyi sterilize temizlik için badana yaparsınız, kireci bilirsiniz. Ahırlarımıza, ağaçlarımıza kireç vuruyoruz. Niçin vuruyoruz? Bakteriler yanaşmasın. Demek ki bu ürüne biz de bakteri yanaşmasını istemiyoruz, yağ asitlerine. Hani bypasslamak istiyoruz. İşkembedeki bakterilerin bu ürüne yanaşıp parçalamasını istemiyoruz. Ne kullanıyoruz? Kalsiyum. Bakın, kalsiyum. Yani değerli yağ asitlerini kalsiyuma bağladığın zaman işkembede hiçbir bakteri yanaşamıyor. Burayı anladınız. Evet. Şimdi ikinci, bakın birinci madde ne diyor? Doymuş veya doymamış yağ asitleri. Bakın bu ikisi doymuş ve doymamış yağ asitleri. Ne demek bu biliyor musunuz? Sadece iki yağ asidi değil, yağın içindeki tüm yağ asitleri kullanılıyor. Yani omega 3'ler, 6'lar, 9'lar, aklınıza gelen tüm yağ asitleri. İkinci en önemli özellik. Bakın sonraki cümleye bakın. Hipertermik reaksiyonuyla arkadaşlar bu ürün yaklaşık 385-400 dereceye üretim esnasında çıkabilen bir ürün. Yani en az 150-200 dereceye çıkıyor. Yani bu ürün, kalsiyum sabunu ürünü ciddi şekilde steril bir ürün.
Asla bakteri bulunduramaz. Herhangi bir yabancı madde bulunduramaz. Herhangi bir proteini kalsiyum sabunu içerisinde sağ çıkaramazsınız. Denatüre olur. Yani bu ürün, hani neden bunu cümle yazılmış biliyor musunuz? Ya işte hayvansal kaynaklı hocam kalsiyum sabunu kullanmayalım ya hastalık bulaşırsa. Ya arkadaşlar açıklayacağız size. Dünyanın en kıymetli yağıdır hayvansal yağ. Ya hayvanın kendi yağı kendisine en iyi olan şeydir. Bunun altını bir tekrar çiziyorum. Nedir? Hayvansal yağ hayvan için dünyada en önemli bypass yağ grubundadır. Evet, ikinci madde ne? Rumen koruma özelliği en yüksek yağ grubu. Ne diyor? 90 ile 98 arası. Yani çok yüksek. Neredeyse bu ürünün tamamını koruyorsunuz. Üçüncü maddeye geçelim. Üretim prosesine göre rumen pH'sından kolay kolay etkilenmez. Bakın bu neydi? Bir önceki slaytta ne demiştik? Fraksiyonize yağlar hayvanın midesi ekşirse, yem değiştirirsek, herhangi bir asit, silajın asiti falan değişirse bypasslı değişiyor. Bu ürün rumendeki hiçbir ham maddeden, hiçbir pH ortamından etkilenemiyor. Neden biliyor musunuz? Bu ürünün etkileneceği en düşük pH 2.4. Bu da zaten hayvanda bu pH'yi yakalaması imkansız. Dördüncü midede tabii ki imkansız. Bir ikinci midede. Çünkü dördüncü midede 2 pH 2'ye geldiği zaman bu ürün kendini açıyor ve dünyanın en kıymetli enerjisini size sunuyor. Bağırsaktan kana geçiyor. Geçelim bir sonraki maddeye. Şimdi bakın ne dedik? pH'dan etkilenmiyor, ham maddeden etkilenmiyor, hiçbir şeyden etkilenmiyor. Dolayısıyla %98 oranında bypass neymiş? Niye bunu koyu harfle yazmışız? Bypass yağ ürünlerinden en kıymetlisi kalsiyum sabunudur. Bunu bütün dünya zaten biliyor. Avrupa Birliği'nin en teknolojik, ileri gelişmiş tüm hayvancılık sistemlerinde kullanılan yağdır bu. Kalsiyum sabunudur.